Evet, bugün ilçe kaymakamlığımızın göreve başlayışımızın altıncı haftasında ziyaretlerimiz devam ediyor bir yandan. Biz de e, Serap Ülkü Hanım'ı ziyarette bulunduk. Serap Ülkü Medya Grubu Muğla Türk T V stüdyolarındayız. Buradaki ekip arkadaşlarımızdan yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldık. Açıkçası hem ilçemizde hem de Muğla ili genelinde e, vatandaşlarımıza doğru haberi ve ilimizde yaşanan olaylarla ilgili bilgilendirme anlamında burada e, güzel bir ekip çalışması içerisinde faaliyetler yürütülüyor. Biz de bizzat yerinde gelip şahit olduk. Serap Hanım şahsında Muğla Türk ailesine ben başarılar diliyorum. E, ilçemizde böyle güzide bir yayın kuruluşunun hem görsel yayın hem yazılı basın kuruluşları olarak burada faaliyet göstermesinden dolayı, e, burayı da merkez olarak seçmelerinden dolayı da kendilerini tebrik ediyorum. Biz de ilçe kaymakamlığı olarak inşallah görevimiz süresince sizler aracılığıyla hem vatandaşlarımıza burada yürütülen çalışmalarla ilgili, e, bilgi vermeye, sizler kanalıyla ulaşmaya çalışacağız. Elinize emeğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Kaymakamım. Çok sağ olun.
Sağ olun.